Merhabalar. Aylık burç yorumunda Mayıs ayında şimdi sıra ikizlerde. Evet Evren, ikizleri Mayıs ayında ne bekliyor?
Merhabalar, sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. İkizler Burcu'nu Mayıs ayında güzel enerjiler bekliyor. Çünkü yönetici gezegenleri Merkür bir süredir retro hareketindeydi ve bu onları birazcık yordu. Bir takım tatsız durumlar yaşamış olmaları muhtemel İkizler Burcu'nun. Mayıs ayında retrodan Merkür'ün çıkışıyla birazcık daha rahat nefes alabilecekleri bir döneme giriyorlar. İkizlerin bu ay büyüme, öğrenme ile ilgili şans ve fırsatları yakalarlarsa oldukça güzel sonuçlar alacağını düşünüyorum. 18 derece Boğa burcunda gerçekleşecek olan 8 Mayıs'taki yeni ay onların 12. evinde olacak. Bu önemli bir yeni ay. Burada birazcık inzivaya çekilme isteği duyabilir İkizler Burcu ve yükselen burcu ikizler olanlar özellikle. Ailelerinin sağlık problemleriyle ilgili uğraşlar içerisinde olabilirler. Gündemlerinde bu olabilir. Bir takım farkındalıklar yaşamaları söz konusu aslında ikizlerin burada. Belki bu dönemde dolunaya kadar geçecek olan süreçte kendi içlerinde bir yolculuk yaparak olaylara daha farklı bakış açıları kazanmaları söz konusu. Kendi içlerinde netleşebilirler bu dönemde. Haberci rüyalar görebilirler bu dönemde. Bunlar çok mümkündür. Sezgisel davranacaklar çünkü birazcık sezgilerin ön planda olduğu dönemlerdir. Şifa çalışmaları yapan varsa ya da ruhsal bir takım yolculuklar yapanlar varsa bu dönemi verim almak için kullanabilirler aslında. Güzel bir dönem onlar için.
Evet.
Bu bağlamda. Şimdi 23 Mayıs Yay burcunun 2 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay ikizlerin ilişki ve ortaklık alanlarınızla ilgili konuların gündeme geleceğini işaret ediyor. Plüton'un buradaki konumu yurt dışı ile ilgili bir takım süreçleriniz varsa burada artık bir sona geldiğinizi, bir tamamlanmaya doğru gittiğinizi anlatıyor. Aynı zamanda yüksek öğretim görenleriniz varsa yine. 26 Mayıs onlar için İkizler Burcu için oldukça önemli. Çünkü Jüpiter burada İkizler Burcu'na geçiyor. Bu yaklaşık 12 yılda bir gerçekleşen bir olay. Lütfen bu dönemi çok iyi değerlendirsinler. 1-1,5 yıllık bir dönem olacak bu. Oldukça şanslı, şanslarının yaver gideceği, daha fazla büyüyebilecekleri maddi ve manevi olarak hayatın daha bir tatlı geçeceği bir dönem başlıyor onlar için. Güzel geçeceğini düşündüğüm bir Mayıs ayı İkizler Burcu için. Bu şansı Jüpiter'in geçişini güzel değerlendireceklerini umut ediyorum. Bütünün ve hepinizin hayrına olmasını diliyorum. Sevgiyle kalın ikizler. Hoşça kalın.
Sevgiler ikizler, güzellikle gelsin Mayıs ayı. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.